Hatice, Hatice dünyadan göç aldı. 1918 gün oldu bu. Tabi nasıl nasıl da sayman, nasıl da sayma. Sayılmayacak bir Hatice değil ki. Anam diyor ki oğlum sana bu kız isteyecek diyor. Ben diyorum ki ana o kız kapkara ben almam diyor. Oğlum akıllı ol diyor. Bunalak diyor. Bunda alan olur mu dedim. Vallahi böyle. Bunda alan olur mu olabilir. Menekşe'ymiş bilmemiştim ben. Biz sarı çiçeği görürmüştük. O menekşe'ymiş. Nikahımız gruplar aleminde kıymışlar. Orada Hatice'mi bana vermişler. 51 yıl bize sınır koymuşlar. Günü gelince gitti Hatice. Mevsimimiz bahar değil gücüdür. Hatice'm bir esmecik kızıydı. İnek kargaşandı, boy gizliydi. Beni öpsün buydu gitti Herkes bilemez eşin kıymatını. Mevlam etsin iyilere himmetin. Ama nasip etsin Hatice'me cennetin. Gel beni de götürsen Hatice'm. 18.598 gün yaşadım. Bir tek gün maalif olmadı bana. Yeniden dalıma bülbüller konsa, açılsa kapımda ocağım yansa. Demlense çaylarım önüme gelse, vallahi onu damağım ben acıyacağım. Kapı anahtarın aldım elime, o an acın girdi benim beynime. 63 aydır gelmiyorsun sen yanıma, bu kadar mı küstürdüydün Hatice'm? Sevmeyen, sevmeyen ağlar mı arkasından? Arka Girdim içeride odalar işsiz, geçmiyor günlerim Hatice'm sensiz. Ne sebeple koydun sen beni öksüz Hülyan'da bile gelmiyor madem. Öksüz Hülyan'da bile gelmiyor madem. Hülyan'da bile gelmiyor madem.